U S L Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün sizlere arkamda bulunan dört artı bir full eşyalı bitişik nizam yazlığımızı tanıtmak için buradayız. Biz şu an evimizin giriş kısmındayız. Şu tarafa baktığımızda site içerisindeki evimizin önünde otopark alanımız da mevcut. Yazlığımız denize sekiz yüz metre mesafede ve çarşı merkezinde yürüyerek her yere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yürüyerek denize de geçebilirsiniz. Biz şu an evimizin giriş kısmından geniş açıyla çekiyoruz. İki tarafımızda bahçe alanı ve bu yazlığımızın bahçesi çok düzenli, çok planlı. Her yer yemyeşil, çok temiz görünüyor. Yazlığımızın, evimizin balkon kısmından baktığımızda ön tarafı iki yeşilliği görüyoruz ve bu kısmı da ev sahibimiz açık kullanmış ama siz isterseniz bu şekilde de tercih edip veya üstünü de yine kapattırıp veranda alanında yapabilirsiniz. Bu kısmı gördüğünüz boydan kısmı içeriden de göreceğiz zaten. Evimizin balkon alanını kapatıp bir adet oda yapmışlar ve içerisindeki tüm eşyalarımız, tekrar belirtiyorum, fiyatımıza dahil. Yan cephe, yani bu evimiz yazlığımız köşe başı olduğu için bu kısım sadece bizlere ait. Araçlarınızı isterseniz yine bu tarafa koyup ön taraftan, yani evimizin ön tarafından da yine giriş sağlayabilirsiniz. Şu an binamızın, yazlığımızın dış cephesini görüyoruz. Amerikan siding tercih edilmiş. Çok temiz görünüyor. Hiçbir şekilde ekstra masraf çıkartmaz sizlere. Ağaçlarımızı görüyorsunuz. Her yer yemyeşil. Evimizin bahçe alanı direkt ağaçların ve yeşilliğin içerisinde çok hoş bir görüntüsü var. Bahçe kullanım ve veranda kullanım alanları da oldukça geniş. Biz şu an evimizin ön giriş veranda alanındayız. Böyle baktığımızda veranda alanından yine de site içerisinde ama her tarafı yemyeşil rahatlıkla görebiliyoruz. Ön tarafa kapımızın giriş kısmının olduğu yere bir iki adet masa ve sandalye tercih etmişler. Bu da hoş durmuş. Siz isterseniz bu şekilde kullanıp isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben şunu da söylemek istiyorum. Veranda alanımız çok geniş olduğu için bu kısma dolap koyup üstünü kapatıp bahçe eşyalarını rahatlıkla koyabileceğiniz bir alana sahipsiniz. Tekrar belirtiyorum. Ön veranda alanımız oldukça geniş. Buradan içeriye giriş sağlıyoruz. Ahşap tercih edilmiş. Ahşap kapımız ve ahşap sinekliğimiz çok otantik ve çok hoş duruyor. Buradan girdiğimizde bizi bir mutfak alanı karşılıyor. Evimiz full eşyalı olduğu için özel eşyalar harici bütün eşyalar fiyatımızın içerisine dahildir. Direkt kapıdan girdiğimizde buzdolabı alanını görüyorsunuz. Ocağımızı buraya koymuşlar. Lavabomuz ve lavabomuzun önünde çok hoş, bizlere yetecek derecede bir pencere bırakmışlar. Biz isterseniz buradan dışarıdan da gördüğümüz alana, yani üstü kapatılıp oda yapılan alanımıza geçelim. Burası boydan sinek, e, tamamen sineklik ve boydan camlar yapılmış. Çok güzel ve çok hoş görünüyor. Ahşap tonlara hakim. Üstümüzde zaten kapalı bir adet de vantilatörümüz bulunuyor ve avize de olarak da tercih edebilirsiniz. Bu taraftan geniş açıyla çekildiğinde televizyonumuzu böyle koymuşlar.
Bu tarafa da baktığımızda zaten mutfağı görüyoruz. Tam mutfağın karşısında oluyor. Ve bu alanı çok güzel bir şekilde kış bahçesi olarak da tercih edebilirsiniz. Çünkü dışarıya baktığımızda üç cephemizde komple yemyeşil ve çok hoş görünmektedir. Bu kısmımızdan tekrar mutfaktan girmiştik zaten. Mutfak alanına baktığımızda kapımızı kapattığımızda ahşap kapımız, buralarda da ahşaplar ve beyazlar hakim. Ayrıyeten salonu birbirinden ayıran adabar yapılmış. Bu da çok hoş bir görüntü katmış bizlere. Şu an salon alanındayız. Salon alanında da yine pencerelerimiz ahşap tercih edilmiş. Perdelerimiz çok hoş ve çok otantik görünüyor. Buradan da yine isterseniz kış bahçemize çıkış sağlayabileceğimiz bir adet kapımız bulunmaktadır. İç salon oturumumuz çok geniş aslında bakıldığında yemek masası da rahatlıkla sığmış. T V ünitesi bölümümüz. Koltuklarımızın dizaynını görüyorsunuz. Ayrıyeten bu evimizde yaz kış oturabilirsiniz. Çünkü kışın soba derdiniz olmadan peteklerimizle ısınma sağlayabilirsiniz. Şu an odamızı geniş açıyla görüyorsunuz ve bu taraftan daha iyi göründüğü için buradan söylemek istedim. Yerlerimiz açık renk parke tercih edilmiş ve evimizi çok ferah ve çok hoş göstermiş. Bu kısma geldiğimizde de burada da yine merdiven altında dolap tercih edilmiş. Sizler de burayı rahatlıkla kullanırsınız. Penceremiz ve penceremizin üstünde de bir adet klimamız bulunmaktadır. Siz geniş açıyla mutfağımızı ve salonumuzu görürken ben yavaştan merdivenlerimizden yukarıya çıkıyorum. Merdivenlerimiz de rahat bir genişliğe sahip. Ayrıyeten e, gri renkteki korkuluklarımızı görüyorsunuz. Merdivenimizde penceremiz de var. O da aydınlık ve hava alması için hoş bir görüntü de sağlamış aslında. Bu katımıza geldiğimizde iki odamız, tuvaletimiz ve banyomuz bulunmaktadır. Ve koridorumuz da çok geniş aslında, rahatlıkla hareket sağlayabilirsiniz. Bu kısma geldiğimizde sağ tarafımızda duşakabin, karşımızda lavabomuz ve aynalı dolabımızı sizler de görüyorsunuz. Banyomuz da bakımlı, hiçbir şekilde masraf gerektirmiyor. Gelen kişi direkt özel eşyalarını alıp bu evi rahatlıkla kullanabilir. Hiçbir eksiği görünmüyor. Şu an ev sahibimiz burayı depo olarak diyeyim ya da farklı dolaplar koyarak değerlendirmiş. Ama bu odamızda yine istersek tek kişilik yatak, gardırop, aynamızı rahatlıkla koyabileceğimiz bir alan. Buradan bu odamızdan balkona çıkışımız da var. Buradan aslında sitemizi daha rahat görüyoruz. Sitemizin her yeri tertemiz ve sinekliği açamadık ama şöyle yapayım. Buraya çıkış sağlıyoruz. Sitemizi buradan da anlatsam daha iyi olur. Sitemiz çok bakımlıdır. Site aidatımız altı yüz T L'dir ve tüm bakım ihtiyaçlarını zaten karşılıyorlar. Ayrıyeten aracımızı bu kısma koyuyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Bu balkondan yine her yere yemyeşil bir şekilde hakimsiniz. Sinekliklerimizi ve sürgülü kapılarımızı görüyorsunuz. Ahşap renkler tercih edilmiş ve biz buradan bu katımızdaki Yatak odamıza geçiş sağlıyoruz. Bu evin bir artısını da şöyle belirtmek istiyorum. Odaları çok geniş ve çok rahat. Rahatlıkla kalabalık aileler bile evimizi kullanabilirler. Bu odamızda yine altı tane kapağı bulunan gardırobumuz, çift kişilik yatağımız, aynamız bulunmaktadır. Hepsi çok kullanışlı. Bu odamızda da kaloriferi bu tarafta, yani pencerenin altında kullanmışlar. Bu görüntü de çok hoş. Burada da penceremiz var. Ayrıyeten buradan da balkonumuza çıkış sağlıyoruz. Ben şuradan sizlere göstereyim. Daha rahat olacak. Yani şu an balkonumuza çıkış yapıyoruz. Bu balkonumuza çok masa atamazsınız ama yine sandalyeler koyup kullanabilirsiniz. Açık açık balkon zaten. Bu kısımdan da yine bahçe düzenimizi, etrafın yemyeşil oluşunu ve site içerisini rahatlıkla görebiliyorsunuz. İnce uzun demir korkulukları bulunan balkonumuzu gördük. Şu an üst katımıza çıkacağız. Tekrar belirtiyorum, koridor alanında odaları da rahatlıkla geniş bir şekilde kullanabilirsiniz. Evimizin dizaynı şu an böyle ama sizler tercihinize göre farklı şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben şu an merdivenlerdeyim. Aynı şekilde aşağıda gördüğümüz demir korkuluklarımız bizi teras katına kadar takip ediyor. Bu kata geldiğimizde de yine küçük bir antremiz var. Buraya bir adet buzdolabı koymuşlar. Termosifon, termosifonun altına da çamaşır makinesi tercih edilmiş. Buradan da terasa çıkıp çamaşırlarınızı rahatlıkla serebilirsiniz. Aşağı katla alakanız kalmamış oluyor. Ve biz şu an teras katındaki odamızdayız. Teras katından kısmi deniz manzarası görüyoruz. Bu odamızın bir avantajı da ebeveyn banyosunun olması. Tam bu çift kişilik yatağımızın olduğu kısımda, yani şu tarafta ebeveyn banyomuz bulunmaktadır. Sizler de şu an banyomuzu görüyorsunuz zaten. Bu odamız çok aydınlık. Çünkü hem pencere hem de boydan cam sürgülü bir şekilde kapı yapıp cam yapmışlar. Buradan da çıkış sağlayabiliyorsunuz. Buraya çıkalım bir görelim. Bu tarafın üstü açık. Bu katımızda iki tane terasımız olduğu için birisi verandayla kapalı, birisinin üstü açık. Zaten burada panjur sistemi de olduğu için panjurla da kapanıyor. Çok korunaklıdır. Şu an deniz manzaramızı yine aşağı tarafta bulunan otopark ve bahçe alanımızı da görebiliyorsunuz. Bu terasımıza rahatlıkla masanızı atıp yemeğinizi dahi yiyebilirsiniz. Çok kullanışlı ve geniş bir teras alanına sahibiz. Yine burada söylediğim gibi panjurlu olduğu için panjurları kapatabiliyorsunuz. Bu odamız tam bir yatak odası konumunda, çok kullanışlı. Bu katımızdan diğer teras tarafımıza da çıkış sağlıyoruz. Hem odadan hem de ayrıyeten buradan çıkış yapılabiliyor. Yine burada da ahşap tercih edilmiş, sineklikleri de yapılı. Ve ben bu tarafa geldiğimde Bu taraftan da evimizi yukarıdan hem giriş kısmından hem de deniz manzarasına karşı olan kısımdan rahatlıkla yapabilir ve seyredebilirsiniz. Burada da yine üst taraflarımızda Amerikan sidinglerimizi burada da görüyorsunuz. Buranın üstü kapatılmış. Yine ahşap, hiçbir şekilde renk bozmadan ahşap tercih edilmiş. Ayrıca yine otopark alanımız ve geniş bir teras katımız var. Bu katın da kapalı olması iyi bir tercih. Nasıl isterseniz öyle değerlendirebilirsiniz. Bugün biz sizlere site içerisinde bulunan dört artı bir bitişik nizam villamızın tanıtımını yaptık. Kendisine özel bahçe alanı bulunan bu villamızı beğendiyseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bu villamız full eşyalı ve özellikle yaz kış oturabileceğiniz bir villa. Villamızın fiyatı sekiz milyon yedi yüz elli bin T L'dir. Pazarlığa açıktır. Tekliflerinizi bizlere iletebilirsiniz. Alttaki bulunan linkten de diğer videolarımıza ve bu villamızın ilanlarına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Görüşmek üzere.